Bajaj'ın bu kadar elektronik konusuna girmemesi lazım ya. Biraz çalışması lazım. Hakikaten adamlar bilerek ve hiçbir şey vermiyormuş. Bence abi buna dörtlüyü koyup bırakmaları lazımdı. Şasi tasarımı olarak yine birbirine çok benziyor. Bunlar ne abi? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne hakikaten? Test motoru abi, biraz özenmeniz lazım bunlara ya. Çok adam gibi toplayıp göndermemişler. Ya da Türkiye'ye mi gönderiyoruz lanet olsun demişler. Pakistan'a yardım ediyor Türkiye diye.
Hadi abla.
<laughs> Biz de artık iş yapmak istemiyor da olabilirler. Evet, annemi de getirdim buraya.
Merhaba.
Sen niye ninja gibisin ya?
Diyorduk, hazırlandım, o yüzden böyleyim.
Şimdi bana başladın sormaya.
Evet. Bu Pulsar NS400 ile Dominar 400'ün arasındaki fark ne?
Pulsar biraz daha sportif ve hafif. 400'lük Dominar bloğunu böyle daha hafif bir şasiye takınca daha iyi bir sonuç almışlar. Bu şasinin hafiflemesindeki alameti farika nedir? Nereden kırpmışlar? Nasıl bir şasi tasarımına geçmişler bilmiyorum ama Dominar'da biraz haddinden fazla bir ağırlık vardı gibi hissediyorum. Tabii bu şeyden sonra benim üzerine taktığım çantadan bilmem neden sonra da fark ediyordur üzerindeki ekstra ekipmanlar. Tur versiyonuydu çünkü benimkisi. Şimdi daha kıvrak diyeceğim Dominar'a göre. Tabii ki bu çok geçerli bir yorum olacak. Oldukça canlı. 160 görmeyecek ama. 160 göremedi. Yani Dominar'la aşağı yukarı aynı gidiyor. Dominar'dan fazla bir farkı yok. Güzel bir freni var. Şöyle iki vites düşürelim. Tabii ki Dominar 400 ile Pulsar 400'ün arasında biraz daha sınıf ve ağırlık farkı var. Onun haricinde yeni gelen teknolojiler var bazı. Bunu da yolda şöyle başlattık. Öncelikle baktığımız zaman yine UG serisinde olan telefon şarjı, onun haricinde vites göstergesi, devir saati ve şöyle bir ekran gelmiş. Ortalama hızdır vesairedir falandır filandır diye. Şöyle Bluetooth'u ayarlayabiliyoruz. Sonrasında baktığınız zaman dörtlü gelmiş. Dörtlünün gelmesi çok iyi. Mesela bizim Dominar'da yoktu dörtlü özelliği.
Ayrıca bu frenlere şöyle güzel bir şey de gelmiş. Şöyle duralım şurada, bir boş. Tamam, boşa geçtik. Şöyle baktığın zaman şöyle freni çok mu büyük geliyor, örnek veriyorum. Şöyle biraz işte şu 1'e geçirip mesela daha aşağıda iki parmakla şey yapabileceğin pozisyonu da getirebilirsin. O da güzel bir ekstra bir özellik. Debriyajda da aynı şey var. Ekstra olarak özellik olarak mesela bizimki Dominar biraz kara düzendir. Kötü lastikte falan hemen arkaya attırır. Şu anda bunun üzerinde Zapper FX X tarzında böyle bir lastik var. Şeye de bakalım bu arada. Yan ayaklarını açalım bakalım müşürde bir sıkıntı var mı? Motor çok hafif geldi ama bana. Hani ilk hissiyat olarak baktığım zaman. Motor bloğu zaten 373 cc'lik. Dominar bloğu. Bu KTM'lerde 399 cc'ye doğru yükselttiler bunu. O blok yeni blok gelmemiş buna. O konuda hiçbir fark yok ama Dominar'da 5000 kilometrelik bir bakım aralığı varken bundaki bakım aralığını her ne hikmetse 10.000'e çıkartmışlar. Onun haricinde şöyle su sıyırıcısıyla geliyor. Ama plakayı yine yukarı takmışlar ki mantıklı. Bu arka tekeri çok ağırlaştırmamak lazım. Zaten titreşimden de plakanın çok da düştüğü söyleniyor. Bu arka tarafta şuraya plakayı taktıkları zaman. Onun haricinde yine bir fark olmayan bir nitrox amortisör var. Egzoz biraz değişmiş. Şu arka tarafa alınmış ama bir yerden geçerken falan dikkat etmek lazım. Bunun sürtme ihtimali Dominar'dan daha fazla. Dominar'da böyle sağa doğru yukarı doğru çıkıyordu. Onun haricinde basaklar yine Dominar'ınkiyle aynı. Şöyle ufaktan bir baktığımız zaman arka selesi falan Dominar'ın tabii ki daha yumuşak. Burada yine böyle daha düz bir maşa kullanılmış. Arka maşa biraz değişik. Şöyle ön radyatörü, ön amortisörünü böyle de sarı renkte yapmışlar. Bakalım bunların hepsini deneyimleyeceğiz. Ön tarafta ByBre'nin frenleri vardı. Burada Grimeca diye farklı bir şeye geçmiş. Dominar'ın kiler biraz radyal kaliperdi. Bunlar biraz daha zayıf bir fren beklediğim bir kaliper oldu. Fren balatalarını falan çok sevdim ben. Radyal fren olmayışı biraz hani bir soru işareti oluşturdu. Dominar'ınkilerden daha mı kötü acaba diye. Dominar'ın da frenleri çok iyi değildi bu arada. Daha yeni değiştirdim balatalarımı. İşte hidrolik sıvılarımı falan değiştirdim. Ondan sonra da o fren hissiyatında çok bir gelişme kaydedemedim maalesef. Ama hani baktığınız zaman Bunun frenleriyle alakalı pek bir olumsuz bir şey söyleyemeyeceğim.
Kanal
ABS var, arka traction control var, Bluetooth var. Yani birçok farklı özelliği var. Aynı zamanda buna elektronik gaz da gelmiş. Dominar'da telli gaz bulunuyordu. Dur bakalım şimdi.
Daha yeni bir motor olduğu için işte gazı mesela ben direkt tel çekerken burada bir tane bilgisayara komut gönderiyorum. O teli ne kadar çekeceğine karar veriyor. Yani arada bir ulak var gibi.
Daha elektrik.
O ulak olduğu için de biraz işler gecikiyor. Onu beğenmedim.
Gazda bir gecikme hissettim. Gazı veriyorsun, gaz sonradan geliyor falan. Eski hali daha iyi, telli hali daha iyi bunun. Gaz boşluğu mu çok var bilmiyorum ama gaz vereceğim dediğim zaman verdirtmiyor, bir şey var. Şimdi bunda ne avantaj var?
Ama o ulak olduğu için ben gazı bir hard diyeyim açtığım zaman mesela o arka teker çok kontrolsüzce kayarak patinajla düştüğü zaman da diyor ki abi sen dur. Onu algılıyor. Öyle de bir güvenlik önlemi sunuyor sana. Onun haricinde modları var. Yağmur yağarken mesela daha yumuşak bir gaz şeyi istiyorsan ona göre yağmur modunu ayarlıyorsun. Daha böyle sportif, daha anlık bir gaz tepkisi istiyorsan daha spor moda ayarlıyorsun. Ki şu anda beğenmediğim modun hangi modu olduğunu bilmiyorum. Belki spor modu ayarlasam güzel olacak. Çok emin değilim. Sonrasında
Hani kağıt üzerinde güzel ama uygulamayı sevmedim. Şimdi buna 500 tane yazılım güncellemesi atarlar, bir şey atarlar, bilmiyorum. Güncellemeyle çözebilecekleri bir şey mi? Bir şekilde bunu toparlayabileceklerini düşünüyorum. En azından hani bu kadar elektronik olduğu için daha çok yazılıma göre bir şeyler ayarlanabilir. Yazılımla düzeltilmesi daha kolay.
Elektroniğe geçmişler. Sen de manuel kullanıma alışık olduğun için o senin
Yok, o sadece gazıyla alakalı bir şey. Yani gazı verdiğin zaman o gazın hissiyatını, motorun devirlerinin içine kulağına anında duyma konusunda bir sıkıntısı var.
işte senin
Yani gaz vermiyorum, gazı veriyormuş gibi yapıyor. Bir şekilde şeyi ayarlıyor. O bak üçüncü vites. Mesela vitesli motorda gazı kapatıp açtığınız zaman motor <clears throat> diye bir zıplar. Bu ilk ateşlemede gerçekten güzel bir tork verir ama bu sizin dengenizi bozacak bir torktur. Mesela düşük viteslerde falan hep debriyajla o ilk gaz vermeye ayarlamak istersiniz. Bunda öyle bir şey gerek olmuyor galiba. Büyük ihtimalle o ayarı yapmaya çalıştığı için Biraz gazda gecikme hissediyorum. O da telli bir gaz kullandığım için, o gazın keskinliğine alıştığım için. Bu arada gaz da çok uzun değil. Hani bir bilek hareketiyle gazı çok fazla çevirmeden de motoru güzel tam gaz yönetebiliyorum.
Kalınlığından dolayı şu anda bir yabancılık çekiyorsun. Belki çok avantajlı bir şey ama şu an tam bir tecrübe
Ama şöyle farklı markalarda aynı özellikteki motorlardan kullandım. Arada ulak olduğunu hiç hissettirmemişlerdi bana.
Bunun modları da vardır büyük ihtimalle. Hani gazı kaç derece çevirdiğin zaman aslında kaç derece gaz verdiğine dair bu oraya bir bilgisayar giriyor. O da zaten modları oluşturuyor. Örnek veriyorum, normal bir moddaysan, şehir içi modundaysan gazı ilk 25 derece çevirdiğin zaman belki ilk 10 derecesini kullanabiliyorsun verdiğin gazın. Ama örnek veriyorum spor moduna geçtiğin zaman ilk 5 derecede belki ilk 50 dereceyi verebiliyor sana. O ilk 50 derecenin çevirdiğin zaman alacağın gaz hissiyatını verebiliyor sana. Bunun haricinde işte traction kontrollerden falan bahsettik. Ama hakim olduğumuz güzel bir motor. Bak modları da var. Mesela spor, rain ve offroad diye. Şöyle biraz dönelim şurada bakalım. Abi saçma sapan bir yerde ses çıkartmaya başlıyor. Yani bilmiyorum, bir sıkıntı var bu motorda, çözemedim. Tam hissedemiyorum elimde. Ve Gymkhana'da falan hoş hissiyat vermez bu mesela.
Yani buradaki test motorlarının toplanışı özelinde hoşuma gitmeyen bazı şeyler var.
mesela.
Onları zaten gösteriyor olacağım sizlere. Yani işte
Ama yani gaz ve debriyaj hakimiyeti. Belki debriyajına çok alışkın olmadığım bir yerde olduğu için. Çünkü debriyaj, nasıl söyleyeyim arkadaşlar size? Debriyaj şurada kavruyor. Şurada kavramaya başlıyor. Hani bilmiyorum, belki ben ona şey yapamadım. Gazla debriyaja bir türlü hakim olamadım çünkü motorda. Hani böyle bir yavaş yarış bilmem ne falan filan. Ve trafikte de mesela dur kalklarda. Ben şasiyi biraz merak ettim. Şasi konusu. Bak şasi biraz daha böyle bak.
Ses testi. Her neyse ama şasi tasarımı olarak yine birbirine çok benziyor. Bunlar ne abi? Bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne hakikaten? Test motoru abi, biraz özenmeniz lazım bunlara ya. Ya işte şu kablolar vesaire falan, onları çok sevmedim. Onun haricinde ama baktığınız zaman Dominar'dan çok farkı yok. Orijinal lastiklerini beğendim. Orijinal lastiklerin yumuşaklığı falan güzel. Anlas Viento Sport gibi. O kısmı beğendim. Bence orijinal lastiklerini değiştirmenize gerek yok. Hani şey yapacaksanız da 10.000 lira ve üstü bütçelerdeki lastikler, yani ucuz lastiklere gitmeyin. Ya ben lastik değiştireceğim ama yani en azından Pirelli olsun daha iyi olsun falan benim gibi demeyin. Ondan sonra yani bu kadar. Selesi rahat değil. Daha yumuş Dominar'dan sert. Daha spor motor, daha tek kişi düşürmüş ama işte kısa mesafelerde, işte şehir içerisinde kullanım için hazırlanmış bir motor.
Aslında oturuş estetik bakımından ayrıntı yapmışlar ama artçı için ne kadar fark ettirir onu bilemem.
Benim kullanım tarzıma çok uygun bir motor değil. Hani ben biraz daha böyle gündelik gideyim geleyim, işimi göreyim, eşyamı taşısın, yola çıkayım, işte artçım rahat etsin, daha böyle geniş koltuk olsun, daha böyle pofidik olsun, ne bileyim. Bak ne güzel, mis gibi, benim kendi koltuğumla daha rahat.
Artçı koltuğunda bir yükseltiler falan koymuşlar.
O şeyde vardı. 200'lük Pulsar'da da vardı onlar her zaman.
Onu ben bilmiyorum. Dominar'da öyle bir şey yok ama.
Yok, Dominar'da böyle bir şey yok diyorsun. Ama Dominar daha yumuşak, daha etli. Hatta Dominar'ı bile daha etlileştirsek mi diye düşünürken böyle bir şey gerek yok zaten. Yok, benim alacağım bir motor değil zaten de. Sadece bir Dominar kullanıcısı olarak açıkçası sizlere bunu yorumlamak istedim. Tabii ki Dominar'dan artıları var. Ama bu artılar hani kağıt üzerinde kalıyor biraz. Kullanım esnasında biraz eksiye dönebiliyor.
Güzel vites düşürmek, vites arttırmak için blipper ekleyebilirdi vites düşürürken. Yukarı şey yaparken quick shifter'ı yine aynı şekilde daha efektif bir pozisyonda çalıştırabilirdi. Hani baktığınız zaman böyle teknolojik imkanlara altyapısı hazırlanmış bir motor olmuş. Yani OEM parçalarla ya da dışarıdan aldığınız parçalarla belki bunu sonrasında hem aşağı hem yukarı quick shifter'la bir hale getirebileceğiniz bir motor olmuş. Dominar'da sadece yukarı yapabilirsiniz ama aşağı yapamazsınız. Ha, Dominar öyle bir para harcamak ister misiniz bilmiyorum. Ama yukarı vites attırırken yine de düşünülebilir. Ama ben hani ben Dominar'ıma quick shifter alayım falan filan demedim.
Ha, bunun da artı özellikleri var ama henüz çok olgunlaşmamış. Ama ben eminim ki şey yapacaklardır. Yazılımsal olarak ya biz ne yaptık? Ya şu gaz sensörünü değiştirelim. Ya işte şu beyne şu yazılımı böyle bir değiştirelim. Ya da şu beyni değiştirelim. İşte şu daha hassas olsun. İşte şu programlamayı değiştirelim. Engine map'ini değiştirelim. Bunu bir şekilde yola sokacaklarını ben düşünüyorum. Ama biraz erken. Hindistan malı için bu kadar elektronik çok erken olmuş. Hani yıl 2025 olmuş ama teknolojiyi tam, tam olgunlaştıramamışlar diye bilirim. Egzoz sesi Dominar'ınki daha güzel. Hiç şey yapamayacağım. Ama hani bunda da sağda solda bir şey çıkmaması burada da o güzel. Onun haricinde arka freni falan hoş. Arka freni en azından tutuyor. Bizim Dominar'ın frenleri GG. Frenler konusunda buna artı yazdım. Ağırlık konusunda tabii arka çanta yok, bilmem ne yok falan, onu şey yapamam. Karşılaştıramam. Hani hakkaniyetli bir karşılaştırma olmaz. Neyse arkadaşlar, yani kısa bir Dominar NS400Z sürüşü bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.